Garry Kasparov oyuna E dört hamlesiyle başlıyor. Veselin Topalov ise D altı ile yanıt veriyor. Pirk savunması. D dört, at F altı, at C üç. At C üç hamlesi C piyonunun merkez mücadelesine katılmasını engellese de beyazlar ileride uzun rokla oyuna devam edebilir. G altı, fil E üç, fil G yedi. Siyahlar merkeze piyon yerleştirmedi. G yedi filiyle merkezi uzaktan kontrol ediyor. Vezir D iki uzun roka hazırladı. C altı ilerisi için B beş sürüşlerini destekliyor. Aynı zamanda vezirini C yedi, B altı ve A beşten geliştirebilir. H üç. Beyazlar uzun rok, siyahlar ise kısa rokla oyuna devam edecekmiş gibi duruyor. Ters kanada rok atılan konumlarda şaha ulaşmak taş kazancından bile daha değerli olabilir. F üç sürüşü G dördü destekliyor. Siyahlar kısa rok attığında G dört, H dört ve H beş ile beyazlar şah kanadından piyon yarmalarına başlayabilir. B beş, at G E iki, at B D yedi, fil H altı. Siyahların fianchetto filini değişmek istiyor. Fil alır H altı, vezir alır H altı. Fil değişimlerinden sonra G altı sürüşünü zayıflattığı G yedi, H altı ve F altı karelerini destekleyen bir fil yok. Beyazlar bu değişimle kısa rok planından vazgeçiyor. Kısa rok bundan sonrası için iyi bir plan değil. Fil B yedi, A üç, B dört sürüşlerini engelledi siyahların. E beş, siyahlar merkeze piyon yerleştirdi. Uzun rok, vezir E yedi, şah B bir, A altı, B beş piyonunu korumuş oldu. Artık ileride C beş sürüşlerini daha rahat yapabilir. At C bir, siyahlar da uzun rokla oyuna devam ediyor. At B üç, E alır D dört. Çoğu zaman şey kazanmadan merkezdeki gerilimi bozmak iyi değildir. Ama siyahların burada bir planı var. Kale alır D dört, C beş. Siyahlar C beşi tempo ile yapıyor. Kale D bir, at B altı, G üç. Fil için B bir A altı çaprazında iyi bir kare yok. Beyazlar bu yüzden G üç sürüşünü yaptı. Fili için G iki ve H üç karelerini açmış oldu. Şah B sekiz, at A beş. Siyahların uzun çaprazı kontrol eden, şahın güvenliğinden sorumlu olan fianchetto filini almak istedi. Fil A sekiz, fil H üç. Beyazlar da kaleler arasındaki bağlantıyı sağlamış oldu. D beş, vezir F dört şah, şah A yedi, kale H E bir. Beyazlar kalesini vezirle aynı dikeye getiriyor. Siyahlar D dört ile devam ediyor. Merkezin açılmasını istemedi ve şahın güvenliğini sağlayan C üç atını yerinden ediyor. Kale H E birden sonra D alır E dört, F alır E dört, Kale H E sekiz, kale alır D sekiz, kale alır D sekiz, kale F bir, atı istedi. At alır E dört, at alır E dört, kale D dört, şah G iki, F beş, at B üç kaleyi istedi. Kale D sekiz, at B alır C beş, F alır E dört, at alır E dört. Beyazların hafif üstün olduğu bir konum oluşurdu. D dörtten sonra at D beş, at B alır D beş, E alır D beş. Beyazlar açarak veziri istemiş oldu. Vezir D altı. Vezir takası istiyor ve Kasparov burada şovuna başlıyor. Kale alır D dört. Vezir alır F dört ile devam edilirse beyazlar kale alır F dört ile dümdüz bir piyon önde kalır. C alır D dört ve Kasparov'dan ikinci kale fedası geliyor. Kale E yedi şah. Kale alınırsa vezir alır E yediden sonra dört hamlede mat var. Vezir alır D dört şah. Şah B sekiz. Vezir B altı şah. Fil B yedi. At C altı şah. Şah A sekiz. Vezir A yedi ile oyun şahmat olurdu. Kale E yediden sonra siyahlar oyuna şah B altı ile devam ediyor. Vezir alır D dört şah. Vezir kapatılırsa vezir alır F altı var. Bu yüzden şah alır A beş. B dört. Şah A dört. Kasparov'un burada en iyi hamlesi kale A yedi idi. Siyahlar burada fili vermek zorunda kalırdı. Fil B yedi. Kale alır B yedi ile beyazlar çok önde kalırdı. Şah A dörtten sonra Kasparov oyuna vezir C üç ile devam ediyor. Vezir B üç bir hamlede şahmat istedi. Vezir alır D beş. B üç karesini tutuyor. Kale A yedi. Fil B yedi zorunlu. Kale alır B yedi. Vezir alır B yedi yapılırsa vezir B üçte şahmat var. Vezir C dört. Vezir takası istiyor. Vezir alır F altı. Şahmat isteyerek geliyor. Şah alır A üç. Şah alır A üç yerine vezir alır F altıdan sonra kale D bir şah. Şah B iki. Kale A sekize devam etmek siyahlar için daha iyi olurdu. Şah alır A üçten sonra vezir alır A altı şah. Şah B dört. C üç şah. Vezirle alınırsa vezir alır B beş. Şah A üç. Vezir A altı şah. Vezir A beş zorunlu. Vezir alır A beşte oyun şahmat olurdu. Bu yüzden C üçten sonra şah alır C üç.
Vezir A bir şah, şah D iki, vezir B iki şah, şah E bir ve E üçe giderse kale E yedi ile oyuna giriyor. Şah D bir ve Kasparov'dan iki kale fedasından sonra mükemmel bir fil fedası geliyor. Fil F bir. Fil alınırsa vezir alır F birden sonra üç hamlede mat var. Vezir C iki şah, şah E bir, kale E yedi şah, vezir E iki zorunlu, vezir alır E iki ile oyun şahmat olurdu. Fil F birden sonra siyahlar kale D iki, vezir isteyerek oyuna devam etti. Ve Kasparov'dan bir çift ünlem daha geliyor. Kale D yedi. Kale açmazda olduğu için vezir yemeye fırsatı yok. Kale alır D yedi. Artık beyazlar vezir alabilir. Fil alır C dört. B alır C dört. Vezir alır H sekiz. Beyazların kale piyona karşı veziri var. Kale D üç. Vezir A sekiz. Hem F üç piyonunu korudu hem de hızlı bir şekilde vezir oyuna girmek istiyor. C üç. Beyazlar boş bir hamle yaparsa siyahlar C iki şah, devamında C bir vezir çıkabilir. Vezir A dört şah, şah E bir. Beyazlar F dört ile istek altındaki piyonunu da koruyor. F beş, şah C bir, kale D iki, vezir A yediden sonra siyahlar oyunu terk ediyor. Beyazlar H yedi piyonunu istedi. H yedi piyonu sürülürse vezir G yedi ile hem C üçü hem de G altıyı istemiş olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.